Hepinize merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Yağmurlu bir günden merhaba diliyorum herkese. Ee, şimdi hava biraz yağmurlu. Cumartesi günü saat akşam on buçuk sularındayız. Eve geçiyoruz. Arkadaşlarımla buluştum. Biraz modum gerçekten yoktu bu arada. Özellikle video kapanışında böyle durmuşum. Ama şu an iyiyim. Enerjim yerine geldi. Bir tık yorgun hissediyorum. Eve gidelim. Zaten yorgunluğum geçecek diye düşünüyorum. Yani bugün geçmezse de yarın bomba gibi oluruz diye düşünüyorum. Hadi bakalım.
Missing someone. Missing someone. Missing someone. Love with all your missing someone. Love with, love with how much you miss her, and you, and you miss her, and you.
Günaydın. Gelsin bakalım temiz hava. Oh. Böyle daha yorganım, battaniyem üstümde yatıyorum. Şimdi normalde aslında kalkıp kahvaltı falan yapacaktım ama yine bilmiyorum hafta sonu diye midir nedir. Canım kahvaltı yapmak istemiyor şu an. Ben de dedim ki ilk başta temizliğimi bitireyim, o zaman temizliğimi yapayım. Ondan sonra kahvaltımı yaparım zaten. Şimdi direkt hemen bir elimi yüzümü yıkayayım, temizliğe geçeyim.
Dostlarım, ben temizliğimi yaptım, hallettim. Ee, bayağı uzun sürdü aslında, yani üç saat falan oldu. Buraya çıkıyorum, burada ses var. İçeriye giriyorum, içeride ses var. Öf ya. Neyse. Şimdi ben hala bir şey yemediğim için çok açım. Hemen bir şeyler hazırlayalım. Bir şeyler atıştıralım. Bir yandan da kahvemizi demleyelim. Onu hazır edelim. Ondan sonra da bir duş falan alırız artık, bakarız. Hadi bay bay. Evet, kahvaltım bu şekilde. Şimdi ben bunları yiyeyim. Sonra devam edelim kaldığımız yerden. Çok pratik bir şey yaptım zaten. Evet, şimdi cilt bakımımızı yapıyoruz. Nemlendiricimizi sürelim. Hmm, yedire yedire. Oh. Şimdi saçımı kurutacağım. Ojemi süreceğim. Sonra da şu gördüğünüz yatağa yatacağım, uzanacağım. Ee, daha da bir şey yapmayacağım. Belki bir akşamüstü dışarıya çıkarım. Onun dışında da bir şey yapmayacağım.
Evet, merhabalar. Ojelerimin ikinci katlarını da çektim, geldim. Videoyu burada noktalıyorum artık. Çünkü daha bu kısımları bir düzenlemem lazım. Ondan sonra da videoyu yüklemeye koyarım. Kaldığımız yerden de bir sonraki vlogda devam ederiz diye düşündüm. Bugünümü benimle geçirdiğiniz için çok teşekkür ederim. Yanımda olduğunuz için, izlediğiniz için buraya kadar çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.